Ne yaptın kızım çiçeği? Hayır, yenmez o. Getir hadi. Gel hadi. Hayır, yenmez o. Yenmez o. Getirecek mi bana çiçeği? Ver. Bir sürü çiçeğimiz oldu. Bak. Yağmur. Yağmur, bak burada da var çiçek. Bak burada. Kızım. Bak burada. Aa, düştü. Getirecek misin onu da bana? Çiçek nerede kızım? Nerede Yağmur çiçek? Bak. Bak burada. Hayır, yenmez o. Hayır. Yenmez o. Hayır. Getirecek misin bana çiçeği? Getir hadi. Ver. Onları da mı alacaksın? Yok, bende kalsın hepsi. <laughs> Kız ver. Yağmur, aldın bütün çiçekleri benden. Nereye? Yağmur? Aa, hayır, hayır, yenmez o. Ver. Gel başka çiçek bulalım. Gel. Bak burada var bir tane çiçek. Heh, hayır, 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 hayır. Ağza almayacağız. Ver, gel. Gel başka çiçek bulalım. Gel bak burada da var. Gel. Gel burada da var bak.